Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde Okulistik sitesindeki etkinlikler ile milli bayramlarımızı işleyeceğiz. Ben öğretmeniniz Fatih Kaya, yanımdaki de
Ömer Erdem Kaya.
Merhaba Ömer, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet çocuklar, ulus, ulusça kutladığımız, tarihte özel anlamı olan günlere biz milli bayram adını veriyoruz. Milli bayramları kutlarken atalarımızın kahramanlıklarını da anarız. Kahramanlıklarını andığımız bu bayramlar beş tanedir. Ömer Erdem, sayar mısın bayramları hızlı bir şekilde?
Evet, on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, yirmi otuz Ağustos Zafer Bayramı, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, on beş Temmuz Demokrasi Bayramı.
Atatürk'ü anma, Ulusal Egemenlik, otuz Ağustos, on beş Temmuz. Hemen bak, bayramlarımız zaten geldi. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, otuz Ağustos Zafer Bayramı, senin saydıkların geliyor hep, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ve on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü. Şimdi ilk bayramımız on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik Bayramı. Evet Ömer Erdem, bugün ne olmuş?
Evet.
Yani on dokuz Mayıs'ta neler olmuştu?
Atatürk Bandırma vapuruyla Samsun'a Kurtuluş Savaşı'nı başlatmaya gitti.
Ömer harikasın, harikasın. Evet, Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak üzere Samsun'a çıkmıştı bu bayramda. Ve bu bayramın en büyük özelliklerinden birisi, Atatürk bu bayramı kime hediye etmişti? Gençlere hediye etti.
Gençlere.
Harikasın Ömer Erdem. Evet çocuklar, şimdi sırada ikinci bayramımız olan, yani sizlere armağan edilen bayram. Nedir Ömer Erdem o?
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Çocuk Bayramı. Peki Ömer Erdem, yirmi üç Nisan gününün önemi nedir?
Ee, meclisin açılması.
Harikasın. Ömer Erdem, bu seneki yirmi üç Nisan'ın farklı bir özelliği daha var. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştı. Yani tam bundan yüz yıl önce. Meclisimizin açılışının da yüzüncü yıl dönümü ayrıca bu sene. Bu sene maalesef biliyoruz ki Covid on dokuz vakasından dolayı, durumlarından dolayı yirmi üç Nisan'ı tüm çocuklar evde geçirecekler. Bizler de ne yapacağız? Evde en güzel kıyafetlerimizi giyip, en güzel şiirlerimizi ezberleyip, videolarımızı çekip bizler de T R T Çocuk'ta paylaşacağız bunları çocuklar. Gelelim üçüncü bayramımıza. otuz Ağustos Zafer Bayramı'na.
Zafer Bayramı.
Adından da anlaşılacağı gibi bu bir zafer bayramıdır. Yani Atatürk on dokuz Mayıs'ta Kurtuluş Savaşı'nı başlatmıştı ya, şimdi de Kurtuluş Savaşı'nın sonuçlandığı bayram otuz Ağustos.
Evet.
Sonra dördüncü bayramımız yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Adından da anlaşılacağı gibi ne olmuştu?
Evet, Cumhuriyet ilan edilmişti.
Harikasın Ömer Erdem. Ve son bayramımıza gelelim. Son bayramımız on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü.
Demokrasi Bayramı.
Ne oldu burada?
Hainler ülkemize geldi.
Evet Ömer Erdem, bu tam iki bin on altı yılında olan bir olaydı ve sonrasında her sene on beş Temmuz gününü Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak biz kutlamaya başladık. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi bayramlarımız bizim, e, imkansızlıklar içinde zor koşullarda kazanılarak bizlere miras bırakılan değerlerdir. Şimdi var mısınız yirmi üç Nisan gününü en güzel kıyafetlerimizi giyerek ve yirmi üç Nisan şiirleri ezberleyerek kutlayalım. Bu, bu, bu videolarımızı da T R T yirmi üç nisan nokta com adresine yükleyelim. Şimdi sorulara geçelim Ömer Erdem. Ne diyor? Hangileri doğrudur? on dokuz Mayıs'ta bayram yapmamızın nedeni Kurtuluş Savaşı'mızın başladığı gün olarak kabul edilmesidir.
Evet, doğru.
Doğru. on dokuz Mayıs çocuklara armağan edilmiş bir milli bayramdır diyor. on dokuz Mayıs çocuklara mı armağan edildi?
Hayır.
Hayır. T B M M yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılmıştır.
Doğru.
Evet. yirmi üç Nisan'ı tüm dünya çocukları birlikte bayram olarak kutlamaktadır. Hemen bunu kutlayalım. Ulusça kutladığımız tarihte özel bir anlamı olan günlere ne denir?
Ee,
Hangisini söyleriz?
Milli bayram.
Sen söyleyene kadar ben cevapladım Ömer Erdem. Milli bayramlarımızı kutlarken atalarımızın nokta noktasını daha iyi hatırlıyoruz.
Ee, kahramanlıklarını
Neyini? Harikasın Ömer Erdem. Hemen bir sonrakine geçelim. Milli bayramlar tüm yurtta büyük bir neyle kutlanır?
coşkuyla.
Harikasın. Cumhuriyet Bayramı'nı hangi tarihte kutluyorduk?
yirmi dokuz Ekim.
Harikasın. Kurtuluş Savaşı'mızın kazan...
otuz Ağustos'ta.
Harikasın. Kurtuluş Savaşı deyince otuz Ağustos geliyor aklımıza. Evet, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz çocuklar.